Merhaba arkadaşlar. Bugün Elvida ve bugün doksan dokuz hayatta kalma oynuyoruz. Ve şimdi oyuna başlayalım. Bu ne ya? Bu karışık. Aa. Dur ben de bineceğim. Gireyim sana. Heh. İki kişi. Ben neden karakterisi ben Anlamadım. Arkadaşlar. O da benim ismim Elvida da Sevim Sor V V doksan dokuz Nick <laughs> Nick bu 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 ne bu ne bu ne bu ne oğlum? Ne o? Arkadaşım nerede? Heh, burada. O kömür kömür. Hemen alalım. Tabii bir de lazım olacak. Savim. Hemen ağaçları kıralım ki o ateşi. Arkadaşlar ateşi nasıl yakmalısınız? Çünkü gece olmadan yakın. Hemen. Hı. Hayır oldu. Şimdi ben yaralı geyik var mı? Ne? Kutluğun olduğu yer. Kutluğun. Hep bakmam lazım. Gel. Ne? Kut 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 kut. Ha, şöyle. Aa, buradan şuraya gideyim ben. Ha. Arkadaşlar bakın bu flütü alırsınız. Bunu alırsınız. Bakın alıyorum. Ve hayvanın üstüne bu kötü şarkısı gelirse buna basıyorsunuz. Play. Ve bak bu sesler geliyor. Sonra tavşanı ya da kurt ya da kubak o sizin hayvanınız oluyor. Sonra onu havuç vermişsiniz. Ki bakın şimdi benimki oldu. Sonra ismini veriyorsunuz. Deniz'i veririm. Ben Deniz vereceğim. A D Niz Niz S S S S Deniz. Gel bakalım Deniz'im. En fazla iki tane alabilirsiniz.
Anlaşıldı mı? En fazla iki tane. Başka çok alamazsınız. Ben üç tane almaya çalıştım. Olmadı. Ee, e, e, dedi. Ana. Ay yedim yanlışlıkla. Heh, burada birazcık daha var. Gece oluyor. Hemen biz önce avucumuzu verelim. Ve ona Minnoş adını verelim. Minnoş. No, o, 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 o. Noş. Ateşe doğru koşalım. Ateş nerede? Hemen ateşi yakalım. Çünkü ateşimiz sönmüş. Hemen odun alalım. Hemen odunu keselim. Minnoş. Deniz. Heh, şimdi onlar orada beklerken Minnoş Deniz. Hemen ateşi yükselteyim. Minnoş Deniz gelin. Şurada oturacağım. Oturtacağım. Hı? Sen sen. Hı. Otur. Ben ateşle ilgilenmeliyim. Tavşan bacağımı getir. Arayayım. Tavşanı almaya çalışayım. Tamam. Tamam. Tavşan var. Tavşanı sıp diyelim. Hı? Alalım tavşanın etini. Bir Şöyle yemeğimizi alalım. Ateşin yerine koyalım. Of, hem yiyecek getirmeliyim hem de ateşliklerle ilgilenmeliyim. Hem de çocukları kurtarmalıyım. Ne yapacağım arkadaşlar tek başına? Nasıl başaracağım her şeyi? Of. Şöyle şunu da itelim. Burada. Hemen odun odun odun. Çok odun lazım. Çünkü odun da ateşimiz sönmüştü gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden hemen devam edelim. Ateşi ateşi neden söndü anlamadım. Ve diğer çocuk nerede? Aha, tamam. Oyundan çıkmış. Şimdi ateşimiz çok. Bir silah lazım bana. Çocuğu kurtarabileyim. Silah yoksa ayva yedim demek. Sandıklar nerede? Onu soruyorum bana. Ya silahlar nerede? Onu soruyorum. Ana, bu şurada harita. Birazcık da bir şeyler yiyelim şuradan. Ateşler alalım. Böyle yemeklerim var. Geyik. Of of yemiş. Geyik. Ana. Burada mı gelmiyor? Mavisine gidiyor. Mavisine bak.
Ben şöyle odun kısım. Uuu geldi. Baykuş geliyor. Burada mı baykuş? Yoksa ben mi öyle görüyorum? Ben mi düşünüyorum? Ya baykuş o da değil mi? De. Karakterim böyle gözüküyor. Bir Şimdi olanı alalım. Hop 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 hop. Ateşimi yükseltelim. Gece nasıl? Ya sabah ne zaman oluyor? Sabah olsun. Hah. Yani. Da. Hemen açalım. Hem de bu tarafta. Sandığı yetmiyor. Oh my god. No no no. Neyse yani. Elimde ne var mı bakalım. Elimde ne var? Şunu da yiyelim. Açmaz. Açık olmasın. Şu etlerden de yiyelim. Şöyle. Yap. <laughs> Hop hop. Arkadaşlar bilmiyorum ama bir şekilde benim telefonum English döndü. Fena. Kadının fena mı var? Dışarısında belki bir şeyler vardır. He, o çocuk çoktan almıştır ya. Hı, hemen şöyle çocuk buna da mı bakmış? Buna bak. Bunda baktı deme bana. İki tane kod kazanamam. Ona ateşi dönmeliyim. Beni kaybettiler. Şuradan falan gideyim ki beni bana gelmesinler. Tamam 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 çok iyi. En iyi. Çok iyi çok iyi. İyi. Buraya bakmamış. İyi. Ben de bir şey alayım yani. Kendisini almış.
Of, bu da ne var ya? Ha. Ha, bu mu? Of. Ne yapacağım ben? Şuna gideyim. Gece oluyor bana ne? Dur, şuraya gideyim de. Sağlam bırakayım bu da. Sandık vardı her zaman. Bir kişi. Sandığı da açayım gideyim. Şöyle. Gerçekten mi ya? Onunla kırmam lazım. Burada var. Hı, onunla da kıralım. Yemek de yiyelim sonra. Ay. Ne oldu ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Oh my god. Bu ne? Ne oldu arkadaş? O bunlar ne? Yağmur yağıyor. Yok, yağmur yağmıyor. Benim ha az önceki şey düzeldi. Olmuş. Yağmur yağıyor mu? O ne? O ne? Bakmaya gideyim.
Krabs. İşte Krabs var orada. Hmm. Tavşanı alayım. İçeri gireyim. Bu ne? Ay bu ne? Burası neresi? Ben buradan nasıl kurtulacağım? Ana, buradan nasıl kurtulacağım ben? Bunlar kim? Bu mağara ne? Burada geyik var. Burası neresi? Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Ve biliyorsunuz bu mağara ne oldu?